Bilecik'i alacağız artık.
Bunlar beni tanıyorlar. Alır mıyız biz?
Ama yani inşallah ama kesin alıyoruz. Hiç yok yani. C H P bu dönem alıyor. Genel merkezde buraya çok ağırlık veriyor. Yani iki kere üç kere daha geleceğiz. Ankara da buraya çok önem veriyor. Yani iyi de yönetilmiyor burası. Bir sürü sıkıntısı var. Yani başkan gençlere çok önem veriyor. O yüzden biz başkana çok sahipleniyoruz ve çok seviyoruz. Size emanet yani.
Gençler gençliğini yaşayacak.
Gerekeni, gerekeni yapın.
Sanatsal ve kültürel faaliyet.
Abi torun mu bu senin? He? Torun ablacığım merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz?
Gidem biraz geriye.
Keyifler nasıl? İyisin. Tamam. Hadi kendinize iyi bakın. Hadi iyi günler ablacığım. İyi günler.
İnanç Yıldız aramızda.
Merhaba, kolay gelsin.
Başkan gözü nasıl?
Ha.
Yok. Aslında o öyle dur.
Kazıyacağım ben.
Kameralar gelsin çeksin.
Para çıkmaz ya.
Ya çıkarsa zaten çıkarsa da ki adaylığı bıraktım gidiyorum.
<laughs> Çıkarsa parti. Tamam. Yok yok yok. Bir de kazıyacak mıyız? Bu nasıl kazınıyor ben onu da bilmem ha. Nasıl kazınıyor? Dur bakalım bir kazıyalım. Nereye kazıyacağız? Şurayı mı?
Başkan hiç kumarla alakalı değil.
Yok yok. Biz bilmeyiz böyle.
İn aşağıya in aşağıya.
Bir lira.
Ha.
Ha şöyle doğru in. Ha, başa doğru.
Bir tane üç, üç tane bir lira bulduysan alır.
Ha şöyle.
Oo. Paranın üç tane bir lira var.
Tamam, bir lira çıktı. Başkan bir lira çıktı.
Bu kaç lira?
Tuttu mu? Ne oldu?
Bu kaç lira?
Bir lira çıktı. Bir lira çıktı ki bedava oldu.
Bu kaç lira? Bedava mı oldu?
Bedava oldu.
Bir tane daha alalım ben. Ulan bize kumara alıştırıyorlar. <laughs> Bizi yemledin ha. <laughs> Az ondan.
Başkanım onları siz çekin bir tane.
Bu diğer sayan da bizim yok ben ben o saymam.
Para ver, ver.
Bizim saymam. Para yok burada.
Para arıyor zaten. Para arıyor.
Bunu para sayar gibi yapıyor devamlı.
Gençler gençliğini yaşayacak.
<laughs>
Sanatsal ve kültürel faaliyetler artacak. Yerel iktidarı gençler kuracak.
Ha şöyle ha.
Bak on bin lira çıktı üç tane. Ne oluyor o zaman?
Destek verecek misin sen bize? Söz mü?
Benim doktorum, benim aile doktorum.
Yok.
Sağ ol.
Yok be ya, bir şey yok. Ne yapıyor evlatlar, ne yapıyor? İyi mi? Ne kadar borcumuz oldu şimdi?
Şimdi biz bu belediyeyi kazanınca değil kazanacağız.
Kazanacağız.
Belediye bizim.
İnşallah.
Vermiyoruz.
İnşallah.
Ne yapıyoruz taksicilere? Ne yapacağız?
Şimdi bu taksicilerin bazı sorunları var. Bunların ee, bir sürü, belediyenin, belediyenin, belediyenin bir sürü attığı kazıklar var bunlara. Bunlar oturduk biz onları, onlar biliyorlar bunları. Bunlar o kazıkları yavaş yavaş çıkaracağız değil mi? Öyle yani. <laughs> Bunların bir plaka işleri var.
Bunlarla konuştuk.
Abi bizim taksilerimizin çok sorunları var. Biz bunları yıl, yani yıllardan beri biz, biz bunları çekiyoruz.
Dolmuşçularım var. Dolmuşçularım da var, taksicilerim de var.
İnşallah bunu halledilecek. Halle hallolursa hepimiz çok memnun olacağız. Çok yani hepimiz de yani gençlere, ya bizden geçti. Bizden sonra gelecek olan gençlere bir hatıra olarak da yani bir bir, bir şey bırakmak lazım. Yani rahatlayacak bir şekilde bir şey. En, en çok en geç kalan bizim Bilecik'imiz.
Başkan
Bilecik ilimiz geç kaldı bu yüzden.
Başkan listeye yirmi iki kişi yazılacak. Yazdı. sekizini genç yazdı.
De gençler ağırlıklı.
Ankara, Ankara'da her yerde anlatacağım bunu.
Ben hep, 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 hep genç olması lazım.
Bak bizim meclisimiz bu sene iyi değil mi?
Evet.
İyi yani. Gel, meclisi iyi yaptı.
sekiz tane genç. Helal olsun yani başkan. Gerçekten sekiz tane gence güvendi.
İyi.
Dedi ki bu belediye gençlerle yönetecek. Bütün Türkiye örnek yani.
Abi şimdi gençlerin geleceği var.
Biliyorum.
Bak ben her zaman şunu söylüyorum. Lider, başlık liderleri var ya. Bazı yaşlı liderlerimiz var biliyorsun. Bunlar hep gençlere bırakmak lazım. Belirli yaşlılar da gençlere hocalık yapması lazım. Yani önleri açılması lazım gençlerin. Nerede olursa olsun, ne olursa olsun.
Dönem yani seçimlerde şöyle oldu. Bir belediye başkanı bir de onunla beraber kazanırsa kadrosu oluyor. Başkan hep gençlerle beraber yola çıktı. Yani aranızda başka siyasi partiyi destekleyen vardır ama bu dediklerimi bir araştırın hemen vakit darlığından. Hiç önemli değil. Başkan resmen adam şunu ispatladı. sekiz tane genç koydu. Ben bu belediyeyi gençlerle yöneteceğim dedi. Yani üniversiteli öğrencinin sorununu çözecek, liselinin sorununu çözecek, ulaşım sorununu çözecek, istihdam sorununu çözecek. Tabii. C H P binasına yarın gel hemen başkanla oturup konuş. Başkan burada, gel beraber çay içelim. Gel. Birazdan orada çay içeceğiz. Masaları turluyoruz. Sor, sıkıştır. Ama çalışacağız yani. Bilecik'i genç bir belediye yapacağız. Tamam.
İnşallah, inşallah. Geldiğinizde görüşelim abi.
Tamam. Ben buradayız birazdan. Dolaşalım, çay içeceğiz hep beraber. Hadi.
Gençler merhaba. İyi tezkereler. Hep asker değil mi? Ne zaman bitecek bu askerlik ya? Yakın mı? He? Şu Aralık. Şafaklar karanlık. Şafaklar karanlık.
Şafağı aydınlık olan nerede?
Orada. Merhaba. Merhaba.
Karanlık olan buraya takılıyor, aydınlık görmedik yani.
Şimdi gençler, ben Cumhuriyet Halk Partisi Bilecik Belediye Başkanı adayıyım. Arkadaşım da Gençlik Kolları Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı. Gençlik Kolları Başkanı. Tamam.
Hadi Allah yani kolaylık versin.
Tamam.
Tezkereniz kolay gelsin. Bir sıkıntınız olursa C H P binasına gelin. Tamam. Yani çay may hep beraber sohbet ederiz. İşte gara düşersiniz, tamam. Hadi, hadi kolay gelsin.
Abi afiyet olsun.